Bugün en mutlu günümdeyim. Yıllar sonra özgürlüğümle birlikteyim. Kalanları Allah kurtarsın. Ben tahliyeyim. Siz hapishaneye girmektense ölümünüzü isteyin. Şair İbrahim anlatıyor. Can kulağıyla dinleyin. Öğütlerini kulaklarınıza birer küpe edin. Onu örnek alın, ona göre hareket edin. Hapishaneye girmektense ölürüm diyor. Bunu iyi bilin. Hapishanede yatmayanlar bunları bilmez. Cezanı bitirmek istersin, pislikler fırsat vermez. Tahliyen yakınsa saatler durur, saniyeler ilerlemez. Bir daha bu el hapishaneye kesinlikle girmez. Bazıları der ki yiğit yatağıdır, günler gelir geçer. Doğrudur ama yeri gelince tavuk gibiyiz. Bunu bilmezler. Bol keseden